Merhaba arkadaşlar, JukeGames haberlerine hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi en güncel online oyun haberleriyle tekrar karşınızdayız. İşte bugünün haberleri. Overwatch'a yeni karakter Roadhog geldi.
Everybody, everybody can tap into it.
Street Fighter beş için sistem gereksinimleri yayımlandı.
We all speak that language.
Hitman iki bin on altıya ertelendi. Overwatch'a yeni karakter Roadhog geldi. Yeni azılı suçlu karakter önüne çıkan herkesi kolaylıkla temizleyebiliyor. Mako, Avustralya'nın kurak topraklarında yaşayan birçok kişiden sadece biriydi. Omnic krizinden sonra hükümet neredeyse tamamı yok olmuş bu toprakları Omnic'lere bağışladı. Bu karar Mako'yu ve onunla beraber yaşayan yerli halkı bölgeyi terk etmeye zorladı. Evlerini kaybeden Mako ve kızgın halk Avustralya'da Kurtuluş Harekatı'nı başlatarak Omnic'lere karşı savaş ilan etti. Kurtuluş Harekatı Omnic'lere ait nükleer başlığı sabote etmeyi başardı. Bu patlamadan sonra topraklara radyasyon yayıldı. Mako evinin yok oluşunu kendi gözleriyle gördü. Ve bu onu sonsuza kadar değiştirdi. Yavaş yavaş tüm halkı yok oldu. Mako gitti, yerine katil Roadhog geldi. Street Fighter beş için P C versiyonu sistem gereksinimleri yayımlandı. Bu gereksinimler ideal oyun deneyimini yaşamanız için gerekli olan sistem ihtiyacını belirtiyor.
Passion. It's how we do what we do.
Capcom oyunda Steamworks desteğinin de bulun-, bulunacağını belirtti.
To make something beautiful. To change the game.
Şirket ayrıca yakın zaman içinde oyun, oyunun ikinci betası için tarihleri açıklayacak.
It's that drive that fuels us. The artist, the warrior, the visionary.
Bu betada P C ve PlayStation dört oyuncuları birlikte oynayabilecek.
It doesn't matter who you are or what you look like. Everybody can tap into it.
Oyun için Intel Core i üç, üç nokta altı gigahertz ve altı gigabayt D D R üç RAM isteniyor.
We all speak that language. We know what it is to look up to an impossible challenge and push forward anyway.
Detaylı listeyi jukegames nokta com adresinden incele-, inceleyebilirsiniz.
You go again. You fail faster. You fail better. You get stronger.
Hitman oyunu geçtiğimiz salı günü yapılan açıklamayla gelecek yıla erte-, ertelendi. Aralık ayında çıkması beklenen oyunun Mart iki bin on altıda çıkacağı açıklandı. Hitman oyunu iyi bir bölümle çıkış yapacak. Ayrıca gelecek haftalarda yeni mekanlar ve bir miktar e-, ek içerik de eklenecek.
We're up forty-seven. I've got the Lazarov files compiled and uploaded.
Çıkış hakkında detaylar çok yakında açıklanacak.
Go over them and
Evet arkadaşlar, bugünkü haberlerimizin sonuna geldik. Pazartesi günü tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.